Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu gördüğünüz güzel negrolu pasta tarifini yapacağız. Kalem kağıdı elimize alalım. Tarifi güzel ve detaylı yapmak için sizden ricam lütfen kanalıma abone olmadıysanız sağ altta abone olun ve notunuzu almaya başlayınız arkadaşlar. Bana destek olmak için de diğer tariflerimi izleyebilirsiniz ve destek olmuş olursunuz. Şöyle bir paket bisküviyle başlıyoruz arkadaşlar. Bisküvi parça parça kırıp robotta geçireceğiz. 100 gram tereyağını oda sıcaklığında eritelim, beklesin. Sizden rica ediyorum. Notu alınız arkadaşlar. Bir paket bisküvi ve 100 gram tereyağı. Başlangıcımızı bu şekilde yapıyoruz. Lütfen malzemeleri not alarak ve videoyu detaylı izleyerek tarifin aynısını yapabilirsiniz. Fırın kullanmayacaksınız. Çok güzel klasik eti negrolu güzel bir pasta yapacağız. Ve bu tarifi de izlerken hayranlıkla izleyeceksiniz. Aynısını da yapacağınızda emin olabilirsiniz. Tarifimde ölçüler birebir aynıdır arkadaşlar. Kesinlikle değiştirme yok. Şimdi bisküvimizi çektik. Robotta 100 gram tereyağımız ile karıştırdık. Onu da robotta çektik. Daha sonra şöyle çemberimizi 26 santim genişliğine ayarlıyoruz arkadaşlar. 26 santim genişliğinde ayarladıktan sonra böyle gördüğümüz etrafına naylonunu ölçüye göre kesiyoruz. Daha sonra yaptığımız bisküvi karışımını karıştırıyoruz. Arkadaşlar abone olmadıysanız şu sağ altta abone ol butonunu tıklayıp bildirim zilini lütfen açınız. Bizim için çok önemli. Tarifleri sizleri beğenmesini umuyoruz. Çünkü amatörce çekim yapıyoruz. Profesyonel değiliz. O yüzden sizden özür diliyoruz. Çekimlerimizde eksiklerimiz olduğu için ama her gün daha yeni bir şeyler öğrenip yapıyoruz. Bisküvi robottan çekip tereyağımızla karıştırdıktan sonra şöyle kaşığın altı veya bardak ile güzelce bastırabiliriz. Bastırdıktan sonra bunu dolaba koyuyoruz, beklesin. Ölçüm 180 gram. 180 gram bardakta pul çikolatam var arkadaşlar, sütlü. Bunu benmari usulü eriteceğiz. Bir bardaktan az bir şey fazla koydum. 200 gram olarak sayınız siz onu. Orada benmari usulü erisin. Biz de burada eti negrolarımızın şöyle içindeki kremasını alıyoruz arkadaşlar. İki paket negromuz var. İkisini de ayıracağız. Başka marka da olabilir. Yani negro olması şart değil. Bunu ayırma sebebim birazdan göreceksiniz. Beyazını krem şantinin içine karıştıracağım. Bisküvilerde tane tane kalması için iyice toz olmasını istemedim ki çatal kaşığımın arka tarafıyla ezeceğim. Şöyle mümkün olduğunca kremasından bırakmıyorum. Alıyorum. Evet. Hepsine bu işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. 2 paket negro. İçinde 5-6 tanesini de ayırın. Üzerine süs olarak kullanacaksınız.
Tarifteki ölçülerin birebir aynı arkadaşlar. Kesinlikle neyse onu kullanınız. Eğer daha büyük pasta yapıyorsanız veya daha küçük pasta yapıyorsanız yapacağınız ölçüye göre çemberinizi küçültebilirsiniz. Kesinlikle fırın kullanmadan çok lezzetli pastalar da yapabilirsiniz. Ve biz de beklediğiniz tarifleri yapın. Hamur işinde biraz el alışığımız olmadığı için daha az yapıyoruz. Haftaya açma yapacağım. Tabi profesyonel değil. İlk defa deniyorum uzun zamandan sonra. Evet, ölçü bardağım ile 500 ml süt ve toz şantide de bir bardak ekledim. Bir bardak da 150 gram civarında, yani bardak ölçüm 180 mg, ortalama 450 mg toz şanti ekledim süte, karıştırıyorum. Koyu bir kıvam alana kadar karıştıracağız arkadaşlar. Koyu olmasına özen gösteriyoruz. Çünkü kesinlikle fırın kullanmadan yapacağım için iyi tutması gerekiyor. Püf nokta da bu arkadaşlar. İçine toz jelatin karıştırabilirsiniz istiyorsanız, daha hızlı dolmasını istiyorsanız toz jelatinle daha hızlı tutar ama biraz tabi değişir. Mümkün olduğunca jelatin kullanmak istemiyorsanız içerisine çikolatayla bağlayacağız biz. Beyaz sütlü çikolatayı benmari usulü eritip hafiften soğumasına yakın koyacağız. Buna dikkat edin, sıcak koymayın. Evde kışın böyle güzel pastalar, güzel tarifler yapabilirsiniz. Deneme yanılma usulünde de birkaç defa yaptığınızda el pratiğiniz alışacaktır. Evet, bu eti negromuzun kreması, bunu karıştırıyoruz. Güzelce ekleyelim. Bisküvimizi de şöyle çatal kaşık ile istiyorsanız robottan da çekebilirsiniz. Hafiften iri kalması gerekiyor. İçinde pul pul gözüksün diye. Pul pul gözükmesi gerekiyor. Hemen hızlandırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2 paket negromdan kalan bu kadar. 4-5 tanesini de ayırdım. Abone olmadıysanız sağ altta abone ol butonuna tıklayın. Evet, sütlü çikolatamı içine ekliyorum. Sıcak dökmemeye özen gösterin arkadaşlar. Ben var usulü yaptığım için görüyorsunuz tekrar donmaya başladı. O yüzden hızlı bir şekilde bunu Şantim ile karıştırıyorum. Evet, karıştırıcımız iş başında. Biz bunu karıştırırken siz de sağ altta abone ol butonuna tıklayın ve fikirlerinizi yorum kısmına mutlaka yazınız. Bekliyoruz. Özellikle bizim için sizin fikirleriniz çok önemli arkadaşlar. Çünkü baktığımızda hep tanıdığımız insanlar yorum yapıyor. Bu da genelde arkadaşlarım yaptığımız işi bildiği için ellerine sağlık yazıyor oluyorlar. Farklı yorumlarda yazmasından rica ediyoruz. Güzelce karıştırdık. Bu işlem de tamam. Homojen bir kıvam alacak arkadaşlar. İyice çikolata krem şantiye karışması lazım. Kolay, pratik, fırın kullanmadan güzel pasta yapacaksınız. Pastanede fırın almanıza gerek. Pardon. Pastanede pasta almanıza gerek kalmayacak bir tarif. Dil sürçmemizden dolayı da özür diliyoruz. Evet. Pul pul olan negromu da karıştırdım. Bisküvimi güzel şöyle kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Miktarını da arttırabilirsiniz bisküvi sevenler. Ve şimdi geldik. Yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bu kıvamı aldıktan sonra dolapta dinlendirdiğimiz bisküvimizin üzerine döküyoruz. Döktükten sonra da kaşıkla iyice düzeltin ki boşluk kalmasın arkadaşlar. Evet, şöyle kenarların boş kalmaması için düzelte düzelte azar azar ilave ederek böyle güzelce en son evet iyice sıyırıyoruz. Sıyırdıktan sonra şöyle kaşık yardımıyla boşluk kalmadan düzeltiyoruz. Şöyle vurmamın sebebi yavaş yavaş iyice otursun. Bu ve bunun gibi tarifler için abone olmadıysanız sağ altta abone ol butonuna tıklayıp abone ol bildirimini lütfen açınız. Evet, şöyle üstünü de pratik bir el hareketiyle şöyle görebileceğiniz şekilde düzeltiyoruz. Ve bunu da dolaba koyuyoruz. 1-2 saat dinlenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bizdekiler biraz aceleci, acil pasta bekliyorlar. O yüzden şimdi şöyle bir paket krema. Siz biraz daha az dökebilirsiniz. 40 gram tereyağı. Hepsini dökmedim. 180 gram da şöyle bitter çikolatadan ekliyorum. Eridikten sonra 40 gram tereyağı ekliyoruz.
Öyle güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Tereyağımı da ekledim. Tereyağı eridikten sonra rica ediyorum bunu biraz bekletiniz. Ben aceleden sıcak vereceğim. Bu da bisküvilerinizin erimesine sebep olabilir. Birazdan göreceksiniz. Tereyağının hepsinin erimesi işlemimizin tamam olması demektir. Evet, gördüğünüz gibi ocaktan aldım. Karıştırıyorum sürekli dibi tutmasın diye. Erken hızlı da soğuması gerekiyor. Evet, geldik işleme. Çikolatamızı üzerine döküyoruz. Arkadaşlar çocuklar acele ettiği için sabırsızlar böyle şeylerde. Hızlandırıyorum. Şöyle döküyorum. Kalan çikolatamı da sıyırıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey kalmayacak şekilde. Siz de abone olmadıysanız abone oluyorsunuz. Bu ve bunun gibi tarifler için kanalımı takipte kalmayı unutmayınız. Ve bize yapmamızı istediğiniz tarifleri mutlaka yazınız. Böyle karıştırıyoruz. Aslında soğumasını beklememiz daha iyi. Biraz çikolatamız soğudukça bisküvilerimizi koyduğumuz zaman daha güzel bir kıvam alacaktır. Ben acele ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ayırdım bisküviden. İster kırarak koyun şöyle yarım yarım. İster bütün bütün koyun arkadaşlar. Sıcak koyduğunuzda sadece ortadaki krema biraz sağdan soldan taşacaktır. Dolapta çıkarttık. Böyle çemberimizi güzelce çıkartıyoruz üstten. Evet, görüyorsunuz çok güzel bir kıvam almış. Rengi görsel çok güzel. Böyle naylonumuz kenarından tutup güzelce çekiyoruz. Evet, görüyorsunuz. Çok güzel bir pasta oldu. Bu ve bunun gibi tarifler için lütfen abone olmadıysanız abone olunuz. Kanalımızı takipte kalınız.
Pastamız hazır. Tabii ödülümüz de bunu yemek olacak. Siz de tarifi deneyip fikirlerinizi ve deneyimlerinizi yorum kısmına mutlaka yazabilirsiniz. Dolapta ne kadar çok bekletirseniz o kadar güzel olacaktır. Keserken o kadar kolay keseceksiniz. Biz biraz acelemiz olduğu için fazla bekletmiyoruz, sabırsızlanıyoruz. Çünkü yiyeceğiz. Bekliyorlar. Şöyle bıçak ile güzelce bisküvi tarafını hafiften bastırarak bıçağımızı siliyoruz. Diğer dilimimiz diğer tarafta aynı şekilde bıçağın önce ucunu bastırıyorum. Aşağı doğru indiriyorum. Evet. Şöyle kesiyorum. İlk dilimi yapana düşer. Ne demiş şair? Düşün kim üzebilir seni senden başka? Kim doldurabilir içindeki boşluğu sen istemezsen. İşte biz de bu boşluğu pastalarla, böyle lezzetli ürünlerle dolduruyoruz arkadaşlar. Diyor ya, her şey sende başlar, sende biter. Azim. Her şey sende başlar, sende biter. Arkadaşlar azmettikten sonra her şey oluyor. Zamanla her şeyin daha iyisini, daha güzelini yapıyorsun. Çevrendeki her şeyin daha iyisini, daha kötüsünü anlıyorsun. Bunun için bir şey yapmak istiyorsan mücadele etmelisin. Ben de iyi, güzel bir şeyler yapmak için çaba sarf ediyorum. Belki beğeniyorsunuz, belki beğenmiyorsunuz. Ama bana lütfen yorum kısmında fikirlerinizi açıkça belirtiniz. Ki ben de içerik üretirken daha güzel, daha iyisini, daha lezzetlisini yapayım. Tabii şunu biliyorum, kamera çekimlerinde eksikliğim var. Işıklandırmada eksikliğim var. Bundan dolayı özür diliyorum. Çünkü tek başına yapıp tek başına çekiyorum. Ama emin olun ki yaptığım her şeyi zevk ve şevk ile yapıyorum. Hiçbir zaman erinmeden, bıkmadan her zaman iyisini yapmaya çalışıyorum. Hem çekim hem yapmak biraz zor oluyor. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sizin beğenileriniz, yorumlarınız bana moral ve motivasyon veriyor. Bu ve bunun gibi tarifler için kanalımda abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz her zaman.